Zıplayan örümcekler kulakları olmasa da seksen ila yüz otuz hertz aralığındaki sesleri algılayabilir. Vücutlarını kaplayan duyusal tüyler ses dalgalarını üç metre öteden tespit edebilir. Bu mesafe örümceğin gövde uzunluğunun üç yüz katıdır. Bu arkadaşınızın sesini beş futbol sahası uzaktan duymak gibi bir şeydir. İşitme gücü seksen ila altı yüz hertz arasında olan yılanlar daha yüksek frekansları duyabilir. Ama duyma gücü zıplayan örümceklerle aynı düzeyde başlar. Çok fazla olmasa bile normal tonda konuşan bir insanı sadece üç metrelik bir mesafeden duyabilirler. Ahtapotlar hiç duyamaz. Bu yüzden de ses çıkaramaz. Fakat buna rağmen keseli yapıları nedeniyle dört yüz ila bin hertz aralığındaki titreşimleri yakalayabilir. Aynı zamanda inanılmaz bir dokunma ve görme duyuları vardır. Su altında yaşam zor olabilir. Mesela duymak orkinosun en zayıf noktasıdır. elli ila bin yüz hertz gibi oldukça ortalama bir duyma aralığına sahiptir. Ancak suda tamamen kamufle olmasını sağlayan harika rengiyle bunu telafi eder. Kaplumbağalar elli ila bin beş yüz hertz aralığında olan belirli türdeki sesleri algılayabilir. Yani yerde gezen lezzetli bir yemek gibi düşük frekanslı sesleri yakalayabilir. Ancak kuşların cıvıldamasını duymadıklarından eminim. Bu açığı da müthiş koku duyuları kapatır. Bunun gibi birçok detay olsa da tavuklarla ilgili eğlenceli bir bilgi vermek istiyorum. Tavuklar bir kadının sesini bir erkeğin sesinden daha iyi duyar. Duyma aralıkları yüz yirmi beş ila iki bin hertz'tir. Yetişkin bir erkek en düşük seksen beş hertz ile konuşurken kadınların ses aralığı yüz altmış beş hertz'ten başlar. Tavukların aksine kırmızı balıklar herkesi rahatlıkla duyabilir. İşitme aralıkları yirmi üç bin hertz'dir. Ama ona söylediklerinizi aklında uzun süre tutamaması ne kötü değil mi? Bir ağaç kurbağasının duyma aralığı elli ila dört bin hertz'tir. Kamuflaj becerileri ve gövde uzunluklarının yüz elli katı kadar zıplayabilme yetenekleri gibi bu da bayağı etkileyici bir şeydir. Bir timsahın tek gücü süper güçlü çenesi değildir. Duyma gücü öyle iyidir ki yumurtanın içinden seslenen yavrusunu duyabilir. Yani işitme gücü yüz ila altı bin hertz olduğuna göre bu çok da şaşırtıcı değildir. Genellikle şarkı söylemek için iyi de duymak gerekir. Fakat tarla kuşlarının enstrümansız şarkı söylemek için buna ihtiyacı yoktur. Çoğu kuş için duymak, görme gücünden sonra ikinci sıradadır. Tarla kuşlarının duyma aralığı üç yüz ila yedi bin altı yüz hertz'tir. Gri baykuş, beş yüz ila on bin hertz aralığında yani otuz metre ileride çimenlerin üstündeki bir böceği veya bir kilometre uzakta ciyaklayan bir fareyi duyabilir. Çoğu kuşun aksine baykuşların dış kulağı da vardır. Güvercinler sıfır nokta beş hertz kadar alçak sesleri duyabilse de en üst duyma sınırları on bin hertz'tir. Uzaktaki fırtınaları ve volkan patlamalarını gerçekten de duyabilirler. Fillerin de geniş bir duyma aralığı vardır. on yedi bin ila on bin beş yüz hertz. Yaklaşan bulutların sesini bile duyabildikleri için bir fırtınanın yaklaştığını anlayabilirler.
Serçeler altı yüz yetmiş beş ila on bir bin beş yüz hertz aralığındaki sesleri duyabilir. Çoğu kuşun kafasının şekli bir dış kulak görevi görür. Ses dalgalarını almasını ve nereden geldiğini tespit etmesini sağlar. Bir tilki elli metre yüksekten gelen sesleri duyabilir. Şaşırtıcı bir duyma gücü vardır ve bir farenin sesini otuz metreden duyar. Duyabileceği üst sınırsa on dört bin hertz'dir. İnsanların duyma aralığı yirmi yirmi bin hertz aralığındadır. Bu aralığın üstündeki her ses ultrasonik olarak değerlendirilir. Limite ne kadar yakın olduğunuz yaşınıza bağlıdır. kırk yaşındayken sınırınız on beş bindir. elli yaşına geldiğinizde on iki bine düşer. Sadece ergenler on yedi bin hertz ve üzerini duyabilir. Çinçillaların duyma aralığı da insanlarınkine benzerdir. doksan ila yirmi iki bin sekiz yüz hertz. Zaten bilim insanları onları yüksek seslerin duyma gücümüzü nasıl kaybettirdiğini araştırmak için kullanmışlardı. Atların dört kilometre öteden gelen sesleri algılayabilen son derece güçlü kulakları vardır. İnsanlar duymasa da atlar bir yarasının çığlığı gibi sesleri bile duyabilir. Hem çok düşük hem de çok yüksek frekanstaki sesleri işitebilirler. Duyma aralıkları on dört ila yirmi beş bin hertz'tir. Koku alma gibi işitme de kurtların en keskin duyularındandır. Kurtlar ormanda on kilometre, açık alanda ise on altı kilometre uzaktan gelen sesleri duyabilir. Duyabildikleri üst sınır yirmi beş bin hertz civarıdır. Bir koyunun işitme aralığı on bin ila otuz bin hertz'tir. Koyunlar kulaklarını sesin geldiği yöne doğru hareket ettirebilir. Köpeklerin havlaması veya maytapların çıkardığı ses gibi çok tiz gürültüleri sevmezler. İnekler insanlardan neredeyse en az iki kat daha iyi duyar. Duyma aralıkları yirmi üç ila otuz beş bin hertz'tir. İneklerin klasik müzik dinlerken daha fazla süt verdikleri söylenir. Peki şöyle bir Mozart sütüne ne dersiniz? Rakunların işitme gücü yüz ila kırk bin hertz gibi etkileyici bir aralıktadır. Ancak onlar çoğunlukla süper dokunma duyularına güvenir. İşin aslı yiyeceklerini yıkamazlar, suya dokunurlar ve pençeleri bu sayede daha hassas olur. Dağ gelinciği on altı ila kırk dört bin hertz aralığındaki sesleri duyabilir. Fakat kendisine lazım olmayan gürültüleri dikkat etmesi gereken seslerden ayırır. Bunu yapabilmesini sağlayan şey kulaklarıyla beyninin arasında çok daha fazla bağlantı olmasıdır. Köpeklerin insanlardan daha hassas kulakları vardır. O yüzden yüksek sesleri sevmezler. Ancak yüksek frekanslı seslere kediler kadar duyarlı değillerdir. Kulaklarının çevresindeki kaslar sayesinde seslerin yerini belirleme ve seslere odaklanma konusunda harikalardır. İşitme aralıkları ise altmış yedi ila kırk beş bin hertz'tir. Kirpilerin görme gücü zayıf diye üzülmeyin. Duyma güçleri bu açıklarını kapatıyor. Kirpiler iki yüz elli ila kırk beş bin hertz aralığını algılayabiliyor olsa da insan konuşması gibi düşük frekanslı sesleri duyamıyor. Tavşanların keskin bir işitme duyusu olduğunu herkes bilir. Duyma sınırları kırk dokuz bin hertz civarındadır. O büyük uzun kulaklarını serbestçe hareket ettirebildikleri için seslerin nereden geldiğini anlamakta özellikle iyilerdir. Bir şeyin sesini üç kilometre öteden bile duyabilirler.
Gine domuzunun minik kulakları elli dört ila elli bin hertz aralığındaki sesleri algılayabilir. Yani yuvasını bahçenize koysanız bile buzdolabını açtığınızı duyar. Sincapların duyuları keskindir. İşitme güçleri de elli üç ila altmış üç bin hertz aralığındaki frekansları duymasını sağlar. Son derece akıllı hayvanlar oldukları için dışarı çıkmanın güvenli olup olmadığını kuşların cıvıldamasına kulak kabartarak anlarlar. Kediler altmış dört bin hertz'e kadar olan yüksek frekansları algılar. Fareler de ne hikmetse tam da böyle sesler çıkarır. Bu doğal avcılar elli metre ötedeki çalılarda duran fareleri bile algılayabilir. Plastik poşetin hışırtısı insanları rahatsız edebilir ama çöp kovalarını karıştıran zavallı sıçanlar için çok daha büyük bir derttir. Çünkü işitme aralıkları iki yüz ila yetmiş altı bin hertz'dir. O yüzden bütün sesler onlar için bize olduğundan çok daha yüksek ve stresli gelir. Fakat aç bir avcının yaklaştığını da anlamalarını sağlar. Duyma aralığı bin ila doksan bir bin hertz olan fareler insanlardan daha yüksek frekansları duyabilir. Bu da demektir ki bizim duyamayacağımız son derece tiz ciyaklamalarıyla birbirleriyle iletişim kurabilirler. İşin ilginç yanı bizim pes sesimizi de onların duymamasıdır. Bir yarasanın işitme kapasitesi iki bin ila yüz on bin hertz arasındadır. Tüm kara memeliler arasında en iyi işitme duyusuna sahip olan onlardır. Cisimleri ve avlarını yerinden hoplatan ve ekolokasyon denen çok tiz sesler çıkarırlar. Yani gece ortalıkta dolaşmak için çoğunlukla işitme güçlerini kullanırlar. İşitme gücü bin ila yüz yirmi üç bin hertz aralığında olan beyaz balinalar bizim algılayabileceğimizden çok daha tiz sesleri duyar. Ne yazık ki dişli balinaların yani beyaz balina, yunus ve katil balina gibi türlerin koku duyusu yoktur. Yoksa işin iyice kokusu çıkardı. Liman yunusları oldukça sıra dışı hayvanlardır. Çünkü çok az canlı yetmiş beş ila yüz elli bin hertz aralığındaki sesleri algılayabilir. İşitme gelişimini en hızlı tamamlayan memeliler onlardır. Yani doğan bir yavrunun işitme gücünün annesininki kadar gelişmesi sadece otuz saat sürer. yirmi ila yüz elli bin hertz aralığındaki sesleri algılayabilen yunus balığının duyma gücü daha da iyidir. Bizden tam yedi kat daha iyi duyarlar. Diğer balina türleri gibi yunusların da başlarının her iki yanında küçük kulak açıklıkları vardır. Ama su altında sesleri çoğunlukla alt çene kemikleriyle duyarlar. Ve bugünün şampiyonu petek güvesi. Kulakları olmasa da bu yaratıklar üç yüz bin hertz'e kadar olan ultra yüksek frekansları duyabilir. Bu en iyi duyan insanın duyabileceğinden on beş kat daha iyidir. Hatta dünyanın en hassas işitme frekansına sahip olan hayvanlar onlardır. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.